İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 10 ilde bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık ve hırsızlık suçlarını işleyen şüphelilere yönelik düzenlenen Sibergöz 19 operasyonları kapsamında 33 şüphelinin yakalandığını belirterek şu bilgileri verdi. Aralarında Antalya olmak üzere 10 ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda 33 şüphelinin yakalandığını, operasyonlarda kripto para ve ürün alım satım komisyonları ile birlikte şüphelilere ait 63 milyon TL banka hesap hareketliliği ve bir kişinin kripto uygulaması hesabından rızası dışında 530 bin TL'nin başka hesaplara aktarıldığı, ürün alım satım ve komisyonu adı altında para talep ederek toplamda 480 bin TL haksız kazanç sağladıkları tespit edildi. Siber suçlarla mücadele ekiplerinin çalışmaları sonucu 3 farklı sahte sigorta sitesi üzerinden araç sigortası ve kasko yapmak suretiyle vatandaşlarımızın mağdur edildiği, sosyal medya üzerinden klima satışı vaadiyle vatandaşlarımızdan 1 milyon 200 bin TL haksız kazanç sağlandığı tespit edildi.